Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 8 Haziran 2023 Perşembe sabahında yine sizlerle beraberiz. Borsa İstanbul açılışının hemen öncesinde dünün verilerini hem de bugünün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. Şimdi aktaracağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor. Evet, her zaman olduğu gibi dünü konuşalım. Dün kapanışın ardından neler olmuş bir bakalım. BIST 100 endeksi güne 127,07 puan ve %2,36 değer kazanarak 5515,87 puandan başladı. Gün içinde en düşük 5515,87, en yüksek 5608,84 puanı gören BIST 100 endeksi günü önceki kapanışa göre %3,20 artışla 5561,18 puandan tamamladı. Önceki kapanışa göre mali endeks %3,24, hizmetler endeksi %2,70, teknoloji endeksi %2,67 ve sanayi endeksi %2,40 değer kazandı. BIST 30 endeksi önceki kapanışa göre 217,04 puan ve %3,62 yükselişle 6214,88 puandan kapandı. BIST 100 endeksine dahil hisselerin 85'i prim yaptı, 15'i ise gerileme kaydetti. Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Şişe Cam en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Altının onsu uluslararası piyasalarda saat 18.20 itibariyle 1957 dolardan işlem görmeye devam etti. Borsa İstanbul altın piyasasında standart altının kilogram fiyatı günü önceki kapanışa göre %9,7 kazançla 1 milyon 475 bin TL'den tamamladı. En fazla kazandıran hisselerde fiyat kazanç oranlarını sizlere aktaralım. Alfas'ın kapanışı 369,80 Türk Lirası, kazanç oranı 22,70 olduğunu söyleyelim. GSD Holding'in kapanışı 3,29, fiyat kazanç oranı 2,60. Arçelik'in kapanışı dün 120 TL idi. Fiyat kazanç oranı 19,15 olduğunu söyleyelim. Kardemir D'nin dünkü kapanışı 20,26 TL idi. Fiyat kazanç oranı 14,04. Doğan Şirketler Grubu'nun kapanışı 10,45 TL idi. Fiyat kazanç oranı da 4,83 olduğunu söyleyelim.
BIST'te yabancı payı artan hisseler hangileri peki? Onları da sırasıyla aktaralım. CVK Maden, Doko, Europower, Koç Holding ve Grain Türk en fazla yabancı ilgisi olan hisseler olduğunu söyleyelim. En fazla para girişi olan hisseler hangileri peki? Sırasıyla GSD Holding, Anadolu Holding, Bera Holding, Garanti Bankası ve Halkbank olduğunu da aktaralım. Haberlere bir bakalım. Haberlerde neler var? Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü Ekonomik Görünüm raporunda Türkiye için 2023 büyüme tahminini yükseltti. İşçi, işveren, hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu asgari ücrete yapılacak ara zam için ilerleyen günlerde toplanacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yerel ve uluslararası olumsuzluklar içinde yolumuza devam ederken öngörülebilirliği arttırmak için kurallara dayalı bir politika oluşturma sözümüzü teyit ediyoruz mesajını verdi. Petkim Petrokimya Holding ana ortaklığına ait net dönem karından yedeklerin ayrılması sonrası kalan 6 milyar 576 milyon 410 bin TL'nin geçmiş yıl karlarına aktarılması kararı genel kurulda onaylandığını duyurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün haftalık para ve banka istatistiklerini Ankara'da saat 14.30'da açıklayacak. Türkiye İstatistik Kurumu bugün finansal yatırım araçlarının Mayıs ayı reel getiri oranlarını Ankara'da saat 10'da açıklayacak. ABD'de 30 yıl vadeli mortgage için ortalama faiz oranı geçen hafta %6,81'e inerken 4 haftada ilk düşüşünü kaydetti. ABD'de tüketici kredileri Nisan ayında 23 milyar dolar ile beklentilerin üzerinde artış kaydettiğini söyleyelim. Bu da bizim son haberimiz olsun. 8 Haziran 2023 Perşembe sabahında ABD ile son haberimizi vermiş olduk. Yarın haftanın son işlem günü. Bu son işlem gününde 9 Haziran 2023 Cuma günü 9.30'da yine sizlerle beraber olacağız. Bu yayınlarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, önerileriniz için yorum atmayı ve aynı zamanda Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olmayı da unutmayınız lütfen. Yayınlarımız devam ediyor. Yarın 9 Haziran 2023 Cuma günü haftanın son işlem gününde görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.